Anlasana. Sensiz yaşayamam. Sen olmazsan ölürüm. Yok olurum. Senden başka birine dönüp bakamam bile. Başka bir kadına elimi süremem. Ama sen... Ama sen... Bana hiçbir şey söylemeden çekip gidecektin değil mi? Beni bırakacaktın öyle mi?
Sandım ki...
Sakın bir daha bunu bana yapma. Sakın beni bir daha bırakmayı aklına getirme.
Bırakmam. Seni bir daha asla bırakmam. Özür dilerim.
Karım olmanı istiyorum yine. Artık sensiz kalmak istemiyorum.
İbrahim, İbrahim, canım.
Canım.
Haberin var mı? Bizim Topal Hüseyin zeytinliği müteahhite satmış.
Hadi ya.
Üzerine doksan haneli yazlık yapacaklarmış. Şu işe bak, Topal'ın da cebi para gördü sonunda.
Satmış da iyi halt etmiş. Dağ taş beton oldu zaten. Ne ağaç bıraktılar ne çayır çimen. Üstelik onca evin, otelin pisliği de denize dökülüyor. Balık bırakmadılar güzelim denizde be. Ben bu gidişatı hiç iyi görmüyorum Recep. Hiç iyi görmüyorum.
Sen iyi görme bakalım. Rahmi Malkoç gibiler bu sayede trilyoner oldular. Aklıma yanayım. Keşke zamanında biz de birer arsa kapatsaydık şuralardan.
Boş versene Recep. Benim işim toprakla değil, denizle.
Afiyet olsun. Bize de bir bardak çay bulunur mu?
Çay kolay. Neredeydin sen bütün gece? Yatağın hiç bozulmamış.
Yok be güzel babacığım, uyku tutmadı. Dağ tepe dolaştım. Kayalıklara gidip yakamoz seyrettim.
Bu dediklerim pek hayra alamet değil ya. Hasta falan değilsindir inşallah.
Ne hastası be Recep amca. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sanki damarlarımdaki akan kan tazelendi, kuvvetlendi. Taşı sık suyunu çıkar desen yaparım gibime geliyor.
Sana bir haller olmuş ama nedir anlayamadım.
Anlat hele oğlum. Nereden buldun bu şevki kuvveti?
Böyle ulu orta söylemek istemezdim ama madem ısrar ediyorsunuz dinleyin o zaman. Ben evleniyorum.
Ne dedin, ne dedin? Evleniyor musun?
Hayda.
Evet baba, evleniyorum. Aslında bu biraz da sana bağlı tabii.
Bana mı? Ben ne yapabilirim ki?
Bugün gidip Mine'yi babasından isteyeceksin.
Mine mi?
Mine'yle mi evleneceksin?
Evet. Hala anlamadınız mı?
Ben de bundan korkuyordum zaten. Rahmi Malkoç'tan kız almak kolay mı sanıyorsun oğlum?
Ama Mine beni seviyor. Ben de onu. Babası ne diyebilir ki?
Bu adamı tanımazmış gibi konuşma oğlum. Bizim gibi yoksula kız vermez o adam.
Öyle deme baba. Denemeden nereden bileceksin? Rahmi Malkoç dediğin de sonunda bir insan. Kızının üzülmesini istemez herhalde. Sen hele bir iste Mine'yi.
Gidelim bakalım.
Aslan babam benim.
Ya dur dur, tamam. Hadi kahvaltını et sen.
Peki babam. Kurtlar gibi acıkmışım zaten. Günlerdir bir lokma yemek çekmemişti canım.
Benim güzel kardeşim tek başına ne yapıyor burada?
Öğle tatili. Biraz yalnız kalmak istedim.
Burada kaldığın için çok mutluyum Mine.
Ben de öyle.
Babam gittiğini fark etmedi Allah'tan. Yoksa kıyameti koparırdı.
İbrahim olmasa dönmezdim abla.
Ya bir de neler söyledin çocuk için. Neyse hadi şimdi kalk üzerine bir şeyler giy. Öğle yemeğine misafirlerimiz var.
Misafir mi yoksa...
Boşa sevinme. Misafirimiz İbrahim değil tabii ki. Babam Metin ve ailesini davet etmiş. Seni sofrada görmek istiyor.
Hasta olduğumu söyle. O insanları çekemem şimdi.
Yapma ama böyle. Babamı kızdırma. Tam ortalık sakinleşmişken...